Arkadaşlar selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber anne olmadan önce keşke bilseydim dediğim ürünlerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki e, anne olduktan sonra artık kanalım biraz anne bebek kanalına doğru evrildi. Biraz kendi deneyimlerimden, biraz da araştırdığım kadarıyla öğrendiğim bilgilerden sizlere bahsedeceğim. Umarım keyifli, güzel bir video olur diye düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar, ürünlere geçmeden önce şundan bahsedeyim. Doğum yaptıktan sonra neler yaşayacağınızı bilemiyor biliyorsunuz. Bazen sütünüz gelmiyor ya da aşırı geliyor. Bunu ne şekilde kontrol edebileceğinizi ya da sütünüz gelmediğinizde ya da meme ucunuz olmadığınızda, olmadığında neler yapabilirsiniz? Hangi aparatları kullanabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Öncelikle bu göğüs, göğüs ucu çıkarıcı pompa. Şöyle göstereyim. Göğsün ucu küçük olan annelerimiz için gayet işe yarar özellikle. Fakat yüksek bir performans beklemeyin. Ee, dakikalık bir şey bu. Kalıcı bir e, faydası yok açıkçası. E, emzirmekle çıkacak olan bir şey bu göğüs ucu. Onun dışında burada gördüğünüz göğüs ucu silikonları var. Şöyle gösteriyorum. Bebeğiniz ilk doğduğu andan itibaren bunu kullanabilirsiniz. Özellikle ilk doğduğunda çene kasları çok kuvvetli olmadığı için göğsünüzün ucunu tutamayabilir. Göğsünüzün ucu da yoksa e, genellikle tutamıyor zaten. Bu sebeple de hemşireler de bunu öneriyor. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Bildiğiniz büyük bebek mağazalarında zaten bunların hepsi var. Şu şekilde gösteriyorum. E, gayet kolay, hijyenik, temizlenebilir, güzel e, ürünler bunlar. Ee, dediğim gibi biberon vesaire e, vermek istemiyorsanız, emzirmek istiyorum, göğsüme alışsın, meme emmeye alışsın diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta şöyle, eğer sütünüz yoksa, gelmiyorsa da e, mamayı göğsünüze, e, bunu göğsünüze takıp mamayı şırınga yardımıyla buradan da sıkabilirsiniz. Ben de bunu hemşireden öğrenmiştim. Bunlar kıymetli güzel bilgiler. Umarım faydalı olur sizler için de. Onun dışında e, burada gördüğünüz gümüş kalkanlar var. E, bunları eminim ki biliyorsunuzdur. Özellikle bu gümüş kalkanları e, bu tarz videoları izliyorsanız çok önerilenler arasında. Şöyle ki göğüs ucunuz eğer yoksa ya da varsa da olabilir bu. E, bebeğin şiddetli bir şekilde emiyorsa ve sürekli e, kuruyup ıslanıp yara haline geldiyse bu şekilde göğüs ucu kalkanlarını kullanıyorsunuz. E, pardon, gümüş kalkanları kullanıyorsunuz ve yara olmasını engelliyor. Ayrıca Lansinoh markasının e, meme ucu kremi var arkadaşlar. E, o krem de gerçekten çok başarılı. E, onu da kullanabilirsiniz. Onu sürüp üzerine yine gümüş kalkanlarınızı koyabilirsiniz.
Ee, onun dışında e, zaten bu Lansinoh'un krem, kremi e, ayrıca bebeğe zarar vermiyor. Bu sebeple emzirmeden önce de sürebilirsiniz. Tabii yine de bizim içimiz rahat etmiyor ama ben söyleyeyim dedim. Daha bakıyorum neler var. Burada gördüğünüz e, aman, süt toplayıcılar var. Ben bunların çok işe yaramayacağını düşünerek aldım. Fakat hayatımı kurtaran şeylerden bir tanesi oldu bu benim. Ee, eğer sütünüz e, olur olmadık <laughs> yerlerde hızlı bir şekilde geliyorsa e, ve sütünüz e, heba olmasın istiyorsanız bunları alabilirsiniz. Şöyle göstereyim, anlatayım hatta size bunu. Şöyle e, iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Gayet de güzel, iyi bir şekilde tutucu özelliği var. Hiçbir şekilde sütünüz buradan akmıyor. Yani ben denedim dökülüyor mu diye, asla dökülmüyor. Şu şekilde takıyorsunuz. Bir güzel. Ee, yine iki tane var bundan. Bunu göğsünüzün şu bölgesine, göğüs ucunuzu buraya yerleştiriyorsunuz. Ve gün içinde e, gelen sütlerin fazlalığı buraya akıyor. Ve yine bu sütleri de e, kullanabilirsiniz daha sonrası için. Belki dolaba saklamak için kullanıyorsunuzdur, dondurucuya atıyorsunuzdur, bilemiyorum. Ya da biberona koyup verebilirsiniz aynı şekilde. Onun dışında burada yine Kraft markasının ben tercih ettim. Göğüs e, pedi var. Yine bu da gerçekten hayat kurtarıyor. E, dediğim gibi bazen farkında olmadan e, hormonsal olarak da ya da yediğiniz ürünlerden kaynaklı olarak da sütünüzde artış olabiliyor. <laughs> Beklenmedik bir artış. Bu sebeple de e, olur olmadık yerlerde sütünüz fazlalıkla geldiğinde bu e, petleri e, sütünüzün içine takarak kullanabiliyorsunuz. Fazla olan sütleri bu şekilde emiyor. Tabii emmesindense göğüs e, aman süt toplayıcıları takmak bence daha iyi ama bilemiyorum, size kalmış olan bir şey bu. E, hiçbir şekilde gerçekten de akma, dökülme vesaire olmuyor. Pet gibi düşünebilirsiniz. Ee, çok güzel bir şekilde emiyor. Ben çok memnunum Kraft markasından. Ee, bir önceki videomda da ben bu elektrikli göğüs pompasından ve manuel pompadan bahsetmiştim. Ama yine de kısaca burada da bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz Lansinoh markasının e, elektronik pompası. E, bu e, ben gerçekten çok memnunum bu markadan. E, özellikle de fazla olan sütleri bu şekilde sağarak muhafaza edebiliyorsunuz. Ee, ilk öncelikle ben emzirip ardından sağmayı tercih ediyorum. Araştırdığım kadarıyla da e, emzirdikten sonra kalan sütleri sağmanız hem anne sütünü arttırıyor hem de bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Göğsünüzü boşaltmış oluyorsunuz. Bu şekilde de e, göğüs hastalıklarına yakalanmamış olursunuz. Burada gördüğünüz Muç markasının manuel pompası var. Ben bu manuel pompaya bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü e, emzirirken aynı zamanda da bir diğer göğsünden sütleri toplayabiliyor. Çünkü e, ikisi aynı anda gelebiliyor bazen. Dediğim gibi e, dışarıda e, acil bir işiniz varsa vesaire her zaman yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir marka. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bu da zaten bunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde içine koyuyorsunuz. Şöyle. Bir de ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Yani şöyle göstereyim. Allah. Yani şu şekilde yapışıyor. Yapıştıramadım ama bazıları da şu şekilde kıvırarak kullanmayı tercih ediyor. Dediğim gibi ama benim için diğer türlüsü daha kolay. Bunu kendiniz deneyimleyerek, e, bir sonuç elde edersiniz. Dediğim gibi ben bu ürünlerden çok memnunum. Son olarak, e, bir üründen daha bahsetmek istiyorum. E, bu Philips Avent'in biberonu. Yeni doğanlar için arkadaşlar bu. Çünkü bu biberonun önemli olan kısmı başlığı. Şöyle göstereyim başlığını. Bu anne memesine en yakın olan meme ucu. E, çünkü çok fazla akmıyor. Nasıl ki bebek anne ucun, meme, meme ucundan fazla çekemiyorsa aynı şekilde buradan da çok çekemiyor. Bu sebeple de meme reddi olmuyor açıkçası çocuklarda. Özellikle bu markayı şiddetle öneriyorum. Ee, ayrıca da cam olması daha sağlıklı, e, bir şekilde sütünüzü ya da mamanızı muhafaza edebileceğiniz anlamına geliyor ki siz de biliyorsunuz. Bu şekilde, e, Philips Avent'in biberonunu öneriyorum ayrıca. Benim bahsedeceklerim bundan ibaretti. Umarım güzel, keyifli, verimli bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Ee, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz video başlıklarını bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.